Öyle duman duman çıkması lazım değil mi?
Evet. Bu ne?
Kağıt kebabı efendim. Hatay'ın kağıt kebabı.
Bu kağıt kebabı mı?
Aynen. Tahta kıymasından yapılıyor. Tantuni. Sebzeli kavurma. Şırdan mumbar.
Burası da şırdan mumbar. Burada da kağıt kebabı değil mi bu?
Evet.
Şu içli köfte. Evet. İçli köfteyi de yapılışını görelim. Bu yöresel yemeklerin e, şeye gelmesi iyi oluyor böyle ayaklarımıza kadar.
Herkesin herkesin görmesi iyi oluyor.
Tabii tabii.
Kendi gözlerinin önünde yaptığımızı görsünler diye.
Onun içindeki malzemede neler var? Nasıl bir şey?
Soğan, maydanoz, karabiber, fesleğen, kimyon.
Fesleğen de.
Evet.
Çok güzel. Ama tadı gerçekten güzel.
Afiyet olsun.
Sağ olun, ellerinize sağlık.
Teşekkürler.
Burada da kızarıyor. Bu evet, çok güzel.
Her şeyimiz orijinal. O Hatay'a öz biberli ekmeği.
Ellerinize sağlık. Bu e, ne ekmeği?
Biberli ekmek.
Biberli ekmek.
Evet.
Bizim buranın lavaş, e, lavaşına benziyor.
Evet. Bunun şeyi de var. Kıymalısı da var.
E, şey ne diyor? Lavaş diyorum ya. E, kıymalı ekmek ayrı.
Kıymalı ekmek.
Pide biz diyoruz.
Etli ekmek.
Etli ekmek. Pide diyoruz biz ona.
Az
Lokması.
Biraz daha salla.
Biraz daha salladım. Çıkartayım.
Evet. Orijinal ayran. Buralara da bakacağız.
Ne yeter? Adam diyor bana üç kasa istiyor ya.
Hatay'ın meşhur künefesi.
Buyurun oturun abi. iki üç dakika aldı. Kaymak fıstık alacak mı?
<laughs>
Tabii oturun.
Bu kabak tatlısı değil mi?
Evet abla. Çıtır kabak, kireçte bekletilmiş.
Kabak tatlısı. Ceviz.
Ceviz reçeli, lokum, lavanda lokum.
Bu ne?
Künefe peyniri.
Künefe peyniri.
Hangisi abla?
Şu. Bu beyaz olan.
Bu künefe peyniri.
Ceviz tatlısı abla.
Allah Allah. Künefe peyniri ilk defa duydum.
Yeşil cevizden yapılıyor, kabuğuyla birlikte. Daha tazeyken dış kabuğu sertleşmeden topluyoruz. Yaklaşık iki ay kireçte bekliyor acısı gitsin diye.
İki ay.
Sonra da şekerle kaynatıyoruz. Evet.
Orijinal yengi siyahtır. Şekerle kaynayınca hemen kararıyor.
Eğer denemediyseniz denemenizi tavsiye ederim. Hiç olmazsa ceviz reçeli yemedik dersin.
Bir kere denemiştim.
Denemiş miydiniz?
Hmm.
Ee, Kıbrıs'ta Heh, ben de
Tadını biliyorum. Da bu görünüşü farklı ama böyle değildi benim yediğim.
e, Kıbrıs'ta yaptıklarını biliyorum. Arkadaş yapıyordu. Onunki de bayağı güzel olmuştu. Yemeseydim kesin yerdim.
Bizim Maraşlı bir arkadaş getirdi de. İlk defa o zaman yemiştim.
Ha, güzel oluyor.
Güzeldi.
Evet. İyi akşamlar. Trabzon pestil. Vay. Pestil dünyası.
Alıver yarım kilo madem karına. Hanginden istiyorsan al ver yarım kilo gel.
Trabzon ürünleri. Manda tereyağı ne kadar? yüz yirmi lira. Kolay gelsin. Hmm.
Neler neler gelmişler dışarıda abi.
Bu ne?
Daha kiraz abla.
Dağ kirazı.
Tabii ablam çok faydalıdır abla.
Dağ kirazı.
Evet, yemek yedirmez, kilo verdirir. Çerez niyetine kahve çay yanına.
Dağ çileğini duydum da dağ kirazını duymadım.
İşte bu Karadeniz bölgesinde ise yeni yeni çıkmaya başladı ablam bunlar. Önceden köylüler kendi aralarında yer şimdi ticaretine girmiş.
Ekşi mi tatlı mı? Nasıl?
Tatlımsı, ekşimsi tadına bak ablam. Ben şimdi ne desem yalan olur. Sen tadına bak.
Bir baksam.
Almasan da sıkıntı yok.
Ha, yarım kilosu el, e, kırk lira. Kilosu seksen lira. Şöyle küçük bir parça alayım bana.
Sıkıntı yok ablam. Hangisini istiyorsan al abi.
Şöyle küçük bir şey alayım.
Al abi.
Farklı bir tadı var.
Evet.
Böyle.
Video mu çekiyorsun abla?
Ne?
Video mu çekiyorsun?
Video çekiyor.
Canlı yayın mı?
Hayır. Benim YouTube kanalım var. Oraya atacağım nasip olursa.
Olur.
<laughs> Çektim.
Alasağlam kuru yemişti ama. İzmir Gıda Çarşısı Alasağlam kuru yemiş.
Tamam, çekiyoruz. İzmir'den mi?
İzmir abla.
Çok güzel ama hani yöresel tatlı.
Fiyatlarımız da uygun ablam. Dışarıya göre yirmi otuz lira her kalemde oynuyor.
Tuzla mı kurutuluyor?
Ablam doğal kurutulmuş o.
Doğal kurutuluyor ama ekşi, tatlı, tuzlu bir ta farklı bir tadı var.
Doğal tuz, muz, tatlı bir şey yok. Evet. Şu an yükselişte trend abla.
Vallahi.
Herkes bunu kahvenin önünde koyuyor, ikram ediyor. Çikolata devri bitecek.
Zaten şey oluyor da. Ne kadar alayım? Ben çok da sevmedim ama farklı bir tat. Yedikçe ta- insan alışıyor herhalde, değil mi?
Evet.
on liralık alabilir miyim?
Çok satıyoruz. Vereyim abla. Az gelir ama
Az gelsin. Zaten hani çok...
kahvenin önüne bir tane koyuyor.
Bunun yanında içinde tohumları da var galiba.
Bu çekirdeksiz abla. Tohum olabilir.
Şu tohumları ne?
Bu çekirdekleri bile abla işte.
Bu içindeki çekirdeği değil mi?
Evet abla. Fazla büyük çekirdeği de yok bunun abla.
Biber çekirdeği gibi.
Aynen öyle bir şey abla.
Ha. Yeter ya. Tadımlık olsun zaten.
Aynen abla.
Bir saniye. Pişmaniye. Yiyen bir pişman. Yemeyen pişman.
Abla hoş geldin. Buyur abla.
İyi akşamlar. Çekiyorum videoyu. Sıkıntı yok değil mi?
Meşhur oldu.
<laughs> YouTube açacağım da.
Hoş geldiniz. İster misiniz karadut?
Öyle.
Abla pişirmeyeceksin abla, yeter. Isıtacaksın sadece. Burada
Geliyorum.
Isıtacaksın sadece diyorum, pişirmeyeceksin. Yandı yandı.
Evet, ürünlerinizi tanıtabilirsiniz yani.
Osmanlı yöreseliz. Buyurun.
Evet, doğal taş kolyeleri getirdik. Bursa ürünü getirdik.
Siz nereden sizin?
Bursa.
Bursa. Bursa'nın neresinden?
Merkezden.
Merkezde. Ben gezmiştim Bursa'yı. Böyle e, Odun Pazarı'ndan Vişne Caddesi'ni yürüyerek gittim.
Güzeldir.
E, neydi o? Neydi o? Büyük cami var ya.
Evet. Şey diyorsun.
E, büyük, büyük cami.
Evet.
Onun olduğu yerden de yukarı ta tepeye yürüyerek çıktım.
Tepeye çıktı.
Böyle geze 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 geze.
Güzel yollar kıvrılır orada.
Oh, hem de nasıl farklı farklı.
Evet.
Arasan bulamazsın. Öyle her tarafı tarih. Çok güzel.
Güzel. Yeşil Bursa.
Ama beni hayal kırıklığına uğrattı Yeşil Bursa. Ben daha yeşil bekliyordum.
İnsanları çok değişik. <laughs>
Yeşil. Ben daha çok yeşil bekliyordum.
Evet.
Dedim şöyle bir alayım. Video atayım. Benim YouTube kanalına atayım dedim. YouTube kanalı var.
İyi yapmışsınız.
<laughs> Önce bir şey yaptım da e, kendim öyle bir daldım. Ne var ne yok ondan sonra.
İyi yap.
Bunlar da topaç herhalde.
Evet, çocuklara eski çağımız biz oynardık ya, çevirirdik.
Topaç onlar efendim. Alının üstünde, kilimin üstünde her yerde döner efendim. Asrın son icadı onlar. Dede icadı.
Rengarenk. Şöyle göster bak.
Evet. Aa evet, oradakini görmedim.
Şimşir topaçlar, bozulmayan, kırılmayan oyuncakları getirdik.
Çok güzel. Çok güzel.
Torununu sevindir, yavrunu sevindir.
Bunu nasıl sarıyorlar?
Hediyelik bunlar.
Alttan sarıyor abi bak. Abi göster. Dede göster.
Bozulmayan, kırılmayan oyuncakları getirdik.
Nasıl sarıyorsunuz?
İpi sarıyoruz, atıyoruz.
Ha, oraya sarıyorsunuz.
Şimşir topaçlar, evet.
Aa.
Buyurun efendim, buyurun.
Şu şekilde. Evet, hediyelik topaçlar, bozulmayan, kırılmayan oyuncaklara getirdik.
Aa, çok güzel.
Şimşir topaçlar. Hediyelik topaçlar. Doğal taş kolyelerim on beş lira, bilekliklerim on lira. Burada doğal taşlarım var.
Yok, bu e, kolyelerden benim dükkanda var, satıyor.
Var mı?
<laughs> Var.
Ama bunlardan yoktur.
Ama
Bunlar doğal taş.
Sizin ne dükkanınız var?
evet. Nasıl?
Sizin
Benim terzi, tuhafiye, yün, o tarz incik boncuk ne aklınıza gelirse var.
güzel.
Hani ben de esnafım. <laughs> Belki çenemden de belli oluyordu. <laughs>
Evet, ben onu diyecektim zaten. <laughs> Ya girişkenliğinizden belli oluyor yani. Çenenizden değil de.
Aa, çok girişkenim.
Evet.
Ma
Orada iki saat önce bayanlarla muhabbetinizi dinledim.
Buyurun efendim, buyurun.
<laughs>
Osmanlı yöresel burada, buyurun.
Teşekkür ederim.
Hayat dolu bir kadınsın.
Sağ olun.
Evet, doğal taş kolyeleri getirdik.
Hayata küsmenin anlamı yok.
Evet.
Yaşamak gerekiyor.
Aynen doğru söylüyor.
Tuz lambası.
Doğal taş kolyeleri getirdik.
Bu tuzları yemeklerde kullanabiliyor muyuz?
Evet, yemeklerde kullanıyorsunuz ablam.
Ne kadar onlar?
Himalaya tuzunun kilosu yirmi beş lira, Çankırı kaya tuzunun kilosu on lira.
Çankırı kaya tuzu hangisi?
Beyaz olan bak orada kalın.
Ha, şu.
Evet, doğal taş kolyeleri getirdik, burç kolyelerini getirdik.
Evet. Onların kilosu on lira.
Himalaya tuzunun faydası neler? Mesela yemek.
Pakistan'dan ithal geliyor. Doğaldır. İçinde demir minerali vardır.
Doğal taş kolyeleri getirdik, burç kolyelerini getirdik.
Demir eksikliğini tamamlar.
Bunun kilosu ne kadar dediniz?
yirmi beş.
on liralık alabilir miyim?
Vereyim.
Alalım. Bir tadına hafif bakabilir miyim? Ya da siz şöyle
Şimşir topaçlar.
Taze tahinimiz var. Tadına bakın.
Hangi şu inceden mi istiyorsun?
Bozulmayan, kırılmayan oyuncakları getirdik.
inceden olsun. Şöyle. Tansiyona falan sıkıntı olur mu?
Tabii ki olmaz. Kalp, damar, şeker, tansiyon rahatsız olanlar kullanabilir bunu.
Hmm. Tadı da güzel.
Bozulmayan, kırılmayan oyuncakları getirdik.
Ne kadar gelir ki o?
Şimşir topaçlar.
Buyurun efendim, taze tahinimiz var.
on iki lira oldu bu.
Tadına
Siz on beş lira yapın onu.
Hediyelik topaçlar.
on beş lira.
Evet, doğal taş kolyeleri getirdik. Bir de yıldız.
Ay şöyle vereyim de bir saniye.
Tamam. iki, üç,
Fazla geldi. Bu sefer kapatmadım videoyu. <laughs> Şöyle alayım.
İyi akşamlar.
Teşekkürler.
Sağ olun.
İyi akşamlar.
Buyurun. Buyurun efendim, buyurun.
Ah, şöyle arkadaki yazıları
Taze tahinimiz vardı efendim. Tadına bakın, buyurun. Kilosu kırk beş lira efendim.
Çankırı Tuz Mağarası.
Evet, şimşir topaçlar.
Hmm.
Torununu sevindir, yavrunu sevindir. Hediyelik topaçlar.
Kolay gelsin. İyi akşamlar. Ah, burada sabun.
Hediyelik topaçlar.
Sabahları aç karnına bir kaşık alıp tatlıya ihtiyaç duyduğunuz zaman içerse karıştırın.
Eşek sütü sabunu, Flora'nın yüz lira, yüz lira, yoğurt.
Evet, hediyelik topaçlar.
Hoş bulduk. Kolay gelsin. Siirt bıttım. Aa. Bıttım sabunum bu.
Evet, bu Siirt bıktım sabunu. Orijinal Siirt'in bıktım sabunu.
Lavanta sabunu. Lavanta sabunu deri yanıklarında da iyi mi geliyor?
Aynen. Lavanta yağı var.
Ay, ilk defa bilmiyordum.
Lavanta.
Lavanta yağı, aloe vera'yı biliyorum da ama bilmiyordum.
Hı hı.
Defne sabunu. Sarı bıttım. Sarı bıttım hangisi oluyor?
Burası yeşili sarısı çiçeğiyle yapılıyor, tohumuyla yapılıyor.
Yo yo, hani sarı bıttım. Ha, bu çiçeğiyle yapılıyor, bu tohumu.
O yüzden. Hı hı, evet.
Ha, o yüzden dedim bıttım biliyorum ama.
Aynen. Hı hı. Aynen. Bu normal Hatay'ı, onlar Siirt'i.
Olsun ya. Fiyat farkı var mı bunların?
Tabii. Bu on lira, üç tane yirmi beş lira karışık alabiliyorsunuz.
Hı?
Bunlar kilosu yüz lira. Tartıyoruz ne kadar isterseniz.
Hı.
Adet olarak.
Kilo mesela ne kadar gelir ondan?
O şey adete bağlamayın çünkü küçüklü büyüklü.
Küçüklü büyüklü mesela yarım kilo desek.
Yani mesela şöyle
Küçüklü büyüklü olsun. Bunları biz kendimiz de kesebiliyoruz mu?
tabii kesebilirsiniz.
Ha, yani o hemen hemen
Mesela mesela şu an yarım kiloyu geçti abi.
yarım kiloya geçti.
Yarım kilo.
Anladım. Aslında almak lazım da şu an hazırlıklı değilim.
Tamamen doğal zaten. El yapımı.
A- En sevdiğim bıttım sabunu.
Aynen. Sarısı da var, yeşil de var.
Bu bozulmaz etmez zaten.
Bekledikçe daha güzel olur.
Daha güzel olur.
Tabii ki.
Öyle bir yuvarlağa kaça geliyor?
Bu sekiz kilo.
sekiz kilo. sekiz, sekiz yüz lira. Aslında almak lazım. Bu ta.
Birlikte kullanabilirsiniz. Zaten öyle müşterilerimiz hep tek geliyor bizim, veriyoruz öyle.
Aslında hani en mantıklısı o.
Tabii.
Öyle alınca biraz indirim yapar mısınız ya?
Tabii. Nasıl toplandığında ona göre ayarlıyoruz, yapıyoruz.
Vallahi. Ben bir yandan video çekiyorum. <laughs> Bu gül suyu Isparta gül suyu.
Isparta'nın doğal.
Bunların içinde e, böyle yiyebileceğimiz, hani tüketilebilecek gül suyu var mı bunlarda?
Bunlar zaten. Bunlar. Bunlar değil, o taraf değil.
Ha, değil. Ha işte içilebilir.
Bu içilebilir bir su. Hı hı. Cilt temizleyici olarak tatlılarda, bebek temizliğinde kullanılan gül suyu.
Çünkü bunların içinde içilen var, içilemeyen var. Hani tüketilebilir.
İçilemeyen o tarafta. Bunlar içilen.
İçilen.
Hı hı.
Ee, ne kadar bu?
O otuz lira. Mesela şöyle alıyorsun abla.
Hoş bulduk. Kolay gelsin. Şöyle bir video çekeyim dedim de.